SERHAT'la hoş geldiniz.
Melisa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz aşkım?
Bugün Kıvanç'la Furkan'ın mekanına gidiyoruz.
Evet. İlk önce ördeğimizi, kebabımızı yiyeceğiz.
Sonra da tatlımızı gömeceğiz.
Sonra tatlımızı yiyeceğiz.
Evet.
Bakalım nasıl olacak. Sen ama ördek eti hiç yemedin önceden.
Hayır, ben ördek etini daha çok merak ediyorum.
Çünkü ya ördek etine herkes böyle bir nevi böyle farklı bakıyor ya.
Ben de farklı bakanlardanım.
Bakanlar tamam o zaman bakalım fikrini değiştirecek mi Kıvanç'ın yaptığı ördek eti de.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Bakalım deneyip göreceğiz o zaman. Hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar ne yapsınlar?
O zaman kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Hı. Evet. O zaman mekanda görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şu an Kıvanç abinin mekandayız.
Hoş geldin.
Servislerimiz geldi abi. Kendisi de geldi. Abi samimiyetin için teşekkür ederim bu arada gerçekten.
Eyvallah, estağfurullah.
Herkes aynı şekilde samimi davranmandan dolayı çok teşekkür ederim. Şimdi kısaca abi hem yemeklerden bahsetmeni hem de böyle bilgilendirmek için insanlara.
Tabii şimdi daha önce sen arkadaşına gelmiştin.
Ben yedim.
Şimdi kız arkadaşına gelmiş oldun.
Evet.
Daha ayrı bir şey. Melis hoş geldin öncelikle. Daha önce de yemiş miydin hatırlıyorum ben. Kuzu veya ördek.
Yedim yedim. İkisini de yedim abi.
Aynen. Kuzu zaten bizim Denizli tandır kebabımız. Normal bir yaşını geçmemiş erkek kuzu kullanıyoruz. Genellikle 6 aylık kuzular ve kıvırcık kuzu kullanıyoruz. Balıkesir'den geliyor. Normal etlerimizi sabahtan şişliyoruz. Fırınımıza atıyoruz. Çok lezzetli bir şekilde pişiyor. Çünkü bizim insanlarımızda genellikle şey var. Kuzu çok ağır kokuyor gibi eleştiriler var.
Hı.
Ama bu bölge bölge değişen ve hayvanın yaşına cinsine göre değişen bir şey. O yüzden asla bir koku yok. Ördeğimiz de Adana'dan geliyor. Ördeği biz pişirme ve misafirimizin önüne sunana kadar yaklaşık bir 5 saat falan harcıyoruz. Bunu da daha çok Türk halkına yani bizim halkımıza uygun bir şekilde tandır şeklinde yorumladık. Daha tiftik ve sulu. O şekilde. Onun yanında salatalarımız ve istayranımız var. İstayranımızı da biliyorsun daha önce içmiştin. O da Denizli'den gelen yoğurdumuzla yapılıyor.
İşte burada.
Afiyet olsun. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa yardımcı olurum.
Var abi, hemen sana şimdi sorayım. Şey mesela ben senden ilk zaten sende yedim ördek etini.
Aha,
Yani daha bilmeyen biri olarak ördek eti böyle sende sulu bir tık böyle.
evet.
Bir şey yumuşaklığı da farklı. Dışarıda yedim. Çok sertti ve kuruydu.
Ya onun sebebi şimdi şöyle anlatayım ben.
Hı.
Genellikle tandır şeklinde ve konfi şeklinde pişirdiğiniz zaman ördek daha yumuşak düşüyor, dağılıyor. Ama bunu işte mühürleyip, mühürleme tabiriyle mühürledikten sonra fırına atıp derece şeklinde pişirdiğiniz zaman masaya gidene kadar bile orada işte belki aşçının geç fazla birkaç derece kaçırması, yemeğin beklemesi misafire böyle kötü bir deneyim yaşatıyor.
Hı. Hı.
Genellikle çünkü göğüs şeklinde bunu sunarlar. Üzerine işte bir narenciyeli işte bir veya kırmızı bir sos da servis ederler. Ama dediğim gibi orada derece kaçtığı zaman ördeğe her zaman kötü deneyim yaşarsınız. Ama konfi şeklinde yani düşük ısıda uzun saatler bir yağın içinde piştiği zaman veya fırında bir gastronomda uzun saatler piştiği zaman gayet bu şekilde dökülecek şekilde seviyeye geliyor ve lezzetli oluyor. Zaten anlarsınız.
O zaman Mesela MasterChef'in enlerini soralım mı?
İstediğin soruyu sorabilirsiniz. Çok hapkır olmadığı sürece. <laughs> Yani konuşabildiklerimi, cevap verebileceklerim şekilde söyleyebilirim size.
O zaman mesela sizin döneminizin en samimisi kimdi?
Samimisi.
Evet, en samimi.
Geçen sene mi ondan önceki sene mi? En samimi Barış diyebilirim. Barış benim çok sevdiğim kardeşim zaten.
Şey, hmm,
Barış Demir. Samimidir Barış, hareketlidir böyle.
evet. Gittik zaten kendisi.
Duygularını hemen aynen böyle hemen çat diye konuşur falan. Samimi diyebilirim Barış için.
Hmm. Böyle
Başka?
Ekrana oynayan var mıydı? Sadece bak.
Geçen sene All Star'da ekran oynayan çok vardı ya.
Hı hı. Valla.
<laughs> Çok vardı ya.
denedin mi abi sen peki?
Ne?
Mesela sende öyle bir şey bence yok.
Ben ekran oynamam kardeşim.
Sen çok şeye, çok profesyonel dümdüz adamsın.
Ben dümdüz dümdüz adam. Ben aşçıyım, şefim. Ben işime bakarım. Rating kısmıyla çok ilgilenmem.
Hmm.
Ekranı oynayanlar var. Bir de işte onlar senin üzerine geldiği zaman sen de delirmeye başlıyorsun bir saatten sonra. Yapacak bir şey yok. Ama tabii isim verip de şimdi kimseye böyle durduk yere şey yapmaya da gerek yok.
Yo yo evet.
Ama var yani.
Var.
Sonuçta şöyle düşünün. Bir yarışma ve o kadar çok insan var ki her karakterden orada insan var. Onlarla da muhatap olmak zorunda kalıyorsun. Ama önemli olan tabii saygı, sevgi bence. Ama tabii saygısızlık sınırlarını aşan insanlar da oluyordu.
Hmm.
Onlar da cevaplarını aldı zaten gerekli yerde.
Peki abi mesela bir daha bir yarışma diyelim devam edecek. Ne All Star diyelim bir daha yapılacak.
Evet.
Katılmayı düşünüyor musun peki bir daha?
Katılırım.
Çağrılırsa.
Yani katılırım, yarışırım. Sevdiğim bir yarışma. Yani bu yarışmada yarışmayı seviyorum ben.
Hmm.
2 yılda derece yaptım. Yani tekrardan katılırım.
Yaparız diyorsun.
Aynen her türlü girerim yani. Çünkü sevdiğim bir iş benim.
Hmm.
<laughs>
Çünkü şeyde denk geldim Migros TV'de.
Evet.
Senin Gönül teyzeyle izledim bir tane soğanlı bir şey neydi börekti galiba değil mi abi?
Evet evet. Annemle. Soğanlı. <laughs> Biz karamelize soğanlı börek. Şimdi annemin börekleri çok meşhurdur.
Kalemci.
O pırasalı börek falan yarışmada yapmıştı.
Hmm.
İşte bu, o günde dedik karamelize soğanlı böreği de ben evde yapıyordum hep yarışma evinde falan. Beraber yaptık. İşte Migros'ta benim bir çalışmam vardı uzun zamandır.
Hmm.
Öyle annemle de güzel davet ettiler. Ben de bir anı olsun dedim.
Güzeldi.
O da
Abi bu arada orada mekanlarda gittiğim videoları gördüm.
tabii tabii.
Yani izlemek isteyen insanlar Migros TV'den de bakabilirler.
Evet.
Orada bayağı videom var.
Yani Migros'ta biz normalde mesela onlar daha çok tadım videosu olarak daha böyle bir iş yapmamışlar daha önceden.
Hı hı.
Biz beraber yaptık. Güzel de oldu. Tatlı da oldu ama tabii şu an yine yapabilirim ama kendi iş yoğunluğumdan hem restoranım var artık, başka projelerim de var.
Hı.
Ama çok keyif aldığım bir şey oldu. Migros'ta o yaptığımız bölümler yaklaşık 10-12 bölüm çektik. Gayet de güzel izlendi diye biliyorum yani.
Yeni bir proje geliyor ama galiba bilgi veremeyiz.
Onu bilgi veremeyiz.
Tamam.
YouTube'la ilgili bir şeyler var.
Hı. Tamam abi.
Ama çok yakında olacak zaten.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Güzel bir şekilde geliyoruz. Herkes beklesin. <laughs>
Hazırda bekleyin arkadaşlar. Yakında Kıvanç abinin güzel bir projesi geliyormuş.
Herkesi de 20 İstanbul'a bekleriz Kadıköy'e.
Evet, Kadıköy'de.
Şimdi ben bu arkadaşları rahat bırakayım, tadımlarını yapsınlar.
Tamam.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, uzun sohbetin sonrasında artık yemeye başladık. Gerçekten samimiyet o kadar şey oldu ki konuşmadan duramıyorum.
Evet. Yani
Hep içimde bir sorular vardı. MasterChef izleyen insanların hep böyle şeyleri var, merakları.
sen hepsini sordun. Hı hı.
Onları cevaplandırmaya çalıştık.
Ben ördeği deneyelim.
Ördeği mi deniyorsun? Tamam.
Ördeği deneyelim.
Şu kapak.
Nasıl deneyeceğim?
Böyle aldım.
Aldım.
Tamam.
Tamam.
Şöyle koydum.
Tamam.
Hı.
Şöyle koydum salatayı abi.
Harbi.
Evet.
Valla.
Tabii ki aşkım. Ama bu en güzel format aslında bence. Şöyle sardın, şöyle ısırdın.
Sen onu sen ye. Çok koydun ama ben o kadar <laughs>
Tamam. Ya bilmiyorum, ördek eti bana artık çok şey gelmeye başladı.
Güzel mi gelmeye başladı?
Çok güzel gelmeye başladı. Bir de bunu da Kıvanç abi aracılığıyla öğrenmiş oldum.
Gerçekten. Hı hı.
Normalde bu zamana kadar hiç ördek yemedim. Burada yedim.
Ben de yemedim.
Sonra birkaç mekanda daha yedim. Ama buranın farkını anladım.
O kadar diyorsun.
Buranın farkını anladım. Çok güzeldi gerçekten. Ve mutlaka ördek eti yemeyen arkadaşlara da gerçekten özellikle tavsiye ediyorum ben. Çünkü ördek etinin böyle ördek diyoruz ama öyle şey gelmesin insanlara.
Hı.
Gelip burada denesin.
Aa evet.
Bak çok farklı bir tadı var değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Tam onu diyecektim. Mesela ben bu et konularında biraz cins olduğumdan kaynaklı böyle ördek eti deyince biraz korkuyor insan böyle ama hiç öyle bir şey yokmuş bir tadı.
Farklı. Normalde sadesini de yedim ben böyle sade şekilde ama bence böyle salatalıklı malatalıklı olduğum da güzel.
Hı. Hı hı.
Bizden bilmeyen insanlara buraya geldiğinde illa porsiyon yemek zorunda değilsiniz. Bunun dürümü de var. Bence dürüm de farklı bir seçenek olabilir.
Aa bence de sade ördek eti deniyorum şu an.
Pratik. Abi çok lezzetli ya. Çok lezzetli. Ya sadece ya bak samimi söyleyeyim, normal etle yarışır biliyor musun? Normal
Ben çok şaşırdım. Ben beni rahatsız edecek bir tat gibi bir şey bekliyordum işin açıkçası. Böyle ördek eti deyince insan biraz korkuyor böyle ördek eti.
değil mi?
Beni nasıl bir et gelebilir veya beğenebilir miyim, arada kalır mıyım falan diyor ama bayağı güzel bir etmiş bu arada.
Çekimser davranıyorsun. Ne diyorsun?
Bir şey değil mi?
Abi ördek eti. Biz zaten gün içerisinde illa hep Kadıköy'de geldiğimiz için biz yine mutlaka uğrarız.
Hı hı. Bence de bu arada. Ben çok beğendim mesela.
Şimdi sen de denemiş olman sevindirdi beni.
Mesela dürümünü deneyebiliriz geldiğimiz zaman dilimini.
Dürümünü bir dahakine de dürümünü yiyelim.
Kuzu tandırı deniyoruz bu arada.
Evet.
Ben kuzu eti de yemedim.
Bu arada şey Denizli, hepsi Denizli'nin zaten şey ürünü aşk o.
Ben hiçbir et yemedim. Bir şey söyleyeceğim. Et yemedim o kadar belli ki nasıl koyacağım bilmiyorum.
Sen zaten hiç sorma. Bir kokla Allah aşkına. Bak kokla. Bak kuzun tadı geliyor mu?
Yani ben hiç kuzu eti yemediğim için çok ağır bir et kokusu alırsın normalde.
Hiç tad almıyorsun. Evet alırsın. Abi kuzunu.
Bunlarda gram koku yok bu arada. Rahatsız edici. Aa bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim etlere karşı düşüncemi değiştirdi. Annem buradan çok şaşıracak şu an. Anneme izlettireceğim. <laughs> İnanılmaz değişik.
Farklı değil mi?
Evet. Ve halbuki bu etler yenilebilirmiş. <laughs> Biz yanlış yiyormuşuz galiba.
Oğlum inanılmaz. Güzel abi.
Ben ciddi manada çok beğendim. Ve farklı en azından. Yani et yemek istiyorsanız demek ki kesinlikle kuzu eti ve ördek eti. Bence farklı bir ördek eti denemelisiniz.
Evet.
Farklı çünkü ördek etini. Yani ördek eti bir yerde denersin ama bu kadar düzgün bir yerde o düzgünlükte yer misin?
Bak ben kaç tane yerde yedim.
Hı?
Bunun gibi böyle sulumsu bu yumuşaklığını yemedim. Hep kuru yedim. Gerçekten sulu bir şekilde ördek eti bir yerde yiyen varsa da yorumlara yazsın.
Evet.
Ben hep kuru yedim. Bilmiyorum benim gittiğim mekanlarda mı sorun vardı ama ben ilk defa burada yiyorum.
Hı.
Gerçekten güzel bir ördek eti.
Evet ve şey salatası sade yediğiniz zaman diliminde de rahatsız etmiyor. Bu çok önemli bence. Hani sade böyle eti yerken biraz zorlanırsın ama bu lokum gibi hemen gidiyor böyle.
Kesinlikle. Çok iyi ya.
Evet ben de çok beğendim.
Bir de et abi.
Bir de et.
Tamam, onun üzerinden kaç verirsin?
Ne?
Ördek etine.
10. Ördeğe 10.
Ya.
Ona bile 9,5 veririm. Neden biliyor musun? Ördek bence önde olmalı.
10 olduğu için.
Bana göre evet abi. Bir tanesi yüksek.
Bu arada ben hiç bu tarz et yemeyen insan olarak ben ikisine de 10 veririm. Beni hiçbir şey rahatsız etmedi. Bana ikisi de farklı geldi. Ama ben kuzu eti de yemiyorum. Ondan. Anladın mı? Hani bana <laughs> ete o verdi.
Bir ete 10 verdi lan bu. <laughs> Ete 10 verdi aşkım.
Evet. Oha evet. Ete.
Lan.
Ve ben et sevmeyen bir insanım. Ona rağmen. Ben çok beğendim.
Mekanlarda mesela yemek yemeye gittiğim zamanlarda et olduğunda bile böyle şey yapıyor. Mırın kırın yapıyorsun.
Of diyorum şimdi beğenmezsen ne olacak? Akşam kesin karnım ağrıyacak falan diyorum.
Evet.
Ama bence bunda hiç öyle bir durum yok yani.
Şimdi videoyu kapattığımızda adım kadar eminim Melisa <laughs> gülecek böyle.
Yiyeceğim. Evet. Bak gene beğendim ya gene yiyeceğim.
<laughs> Şu an çok kibar.
Evet.
Şu an çok kibar.
Aynen.
Kameranın önünde kibarız arkadaşlar.
<laughs> Bu arada arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Bugün benim ponçim derken de <laughs> bugün benim ponçimin doğum günü. Siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal 3-4 gün falan geçmiş oluyor doğum günü ama olsun. İyi ki doğmuş, iyi ki benim hayatımda.
Evet.
Çok seviyorum onu. Kurban olurum, ağzını burnunu yediğim.
Arkadaşlar elim yağlı olmasaydı sarılacaktım. Neyse kameranın arkasında sarılırız.
Evet olur. O yüzden Serhat'in doğum gününü kutlamak istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone de olabilirsiniz, bizi takip de edebilirsiniz.
Ne diyorsun?
Çok mutlu olur. Siz de doğum günü hediyesi olarak bunları vermiş olursunuz.
Bir dakika. Hatırlıyor musun? Senin bir tane diğer videoda senin doğum gününe denk gelmiştik.
Evet.
Şeyde Eren abinin dükkanında.
Evet.
Kızıl Sakal.
Evet.
MasterChef'ten siz de bilirsiniz.
Hı hı. Hı.
Bakalım benim doğum günümü mü kutlayan daha fazla insan olacak? Bakalım senin doğum gününü mü daha fazla kutlayan olacak?
Tabii ki de benim. Tabii ki de benim.
İzleyip göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Önceliğiniz tabii ki de samimiyet, şefkat, gerçeklik, doğallık.
O ben yani.
Her şey bende. <laughs> Çok da mütevazi bir insanım.
O zaman kendi kendine çekebiliyor onu. Derler adama. Neyse.
Arkadaşlar o zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Bir sonraki mekana gidiyoruz. Bir sonraki mekanı tabii ki de siz biliyorsunuz muhtemelen.
Ben çok sevdiğim bir yere gidiyorum.
Tatlıcıya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Evet. Furkan'a gidiyoruz.
Furkan'ın mekanına gidiyoruz. O zaman bir sonraki mekanda görüşürüz.
Hadi orada görüşürüz.
Neredeyiz şu an aşkım?
Şu an MasterChef'ten Furkan'ın mekandayız.
Furkan'ın mekandayız.
Hı hı.
Tatlıcısına geldik.
Evet.
Şu anda en çok satılan iki ürünü aldık aslında. En çok tercih edilenlerden biriymiş.
Hı hı. Evet. Bir tanesi tiramisu, bir tanesi de sabaroma.
Tiramisu. Diğeri ne?
Sabaroma.
Ha, tamam okey. Ben normalde hiç tiramisu sevmeyen biri olarak bence önce tiramisu deneyebilir miyiz?
Olur. Tamam. Sen tiramisu yedin mi daha önce?
Tabii ki canım. Çok kez.
Yedin, o yüzden sevmedin sen.
Ben normalde zaten ama ben hangi yere gidersem sen de hiç tiramisu yedik mi?
Hı.
Yok, ben yedim senin yanında, sen yemedin.
Aynen. Ben çünkü şey benim damak tadıma göre değil ya.
Ben tiramisu değil mi?
Evet. Ama bakalım bunda öyle olacak.
E deneyeyim.
Deniyorum.
Hı.
Bu zamana kadar yediklerimde böyle bir farklılığı var.
Evet. Kıyasla bakın.
Evet, bir farklılığı var.
Bak.
Farklı şu.
Hı.
Bu kadar yumuşak bir tad almıyordum ben.
Bu direkt ağızda lokum gibi dağılıyor değil mi?
Evet, pamuk gibi, evet, pamuk çok hafif böyle bir şey.
Bildiğiniz böyle sanki bulut hissiyatında bir şey yiyormuşsunuz gibi direkt.
Ama üstündeki şey sence yoğun.
Hı. Ne o?
Şu
Zaten onun şeyi bu ama.
yoğunluğu öyle olması lazım diyorsun.
Evet, böyle olması gerekiyor tiramisu'da.
Ya bence hı hı.
Yani kakaosun diyorsun sen. Kakaosu üstünde öyle durmak. Zaten tiramisu olduğu için kakaolu.
Hı.
Serhat eğer ikinci kaşığı <laughs> yediyse zaten güzeldir o.
Aynen, normalde bırakmam lazım. <laughs>
Şimdi diğerini yiyoruz. Bunu da şu an.
Neydi ismi? Unuttum.
Ben de hiç böyle şeyler yok ya.
Başka çatalla şeyi alıyoruz. Kibar bir şekilde lütfen.
Ha, evet. Aa, nazikleştik kes. Aman Allah'ım videoda.
Bu arada ortamın da şeyi var. Şimdi videosunu koyacaksın ya mekanın.
Hı, evet. O koydum bile şu an.
Furkan biraz böyle şey seviye olarak da yüksek bir kalitede bir mekan yapmış.
O ilk başta geliyor. Ha, evet. Aa evet bu arada.
Dekoratif olarak da.
İş tasarımı çok güzel. Tam Pinterest kafeler gibi böyle. Tabii sen Pinterest kafe.
Tam fotoğraf çekilmelik. Kız arkadaşını alıp geleceğin.
Pinterest kafe.
Pinterest kafe. Ha, tam Pinterest. Heh, Pinterest.
Ben de yeniyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yeşil bir şey yiyoruz.
Yeşilliğe bakar mısın?
Çok güzel.
Yeni Antep fıstığının şeyinin yoğunluğu çok fazla. Ama çikolatayla bir tık böyle dengelemeye çalışmışlar bence.
Evet.
Bu çikolatayı dökme sebebi bence o.
Ben her şeyi çok beğendim. Bir kere görsel olarak gözümü inanılmaz doyurdu. Ve görsel olarak wow gözüken bir şeyin tadı böyle hani ya fos çıkar falan diyor. Hiç öyle bir şey yok.
Güzel güzel.
Ben çok beğendim. Bu da aynı.
Ama şurada detay var.
Yumuşacık bu da, fark ettin mi?
Mesela bunu biz ikimiz yesek şeker dengemizi karşılayabilir.
Yo, ben yerim.
Yuh ama.
<laughs> Ben yerim.
<laughs>
Ben okeyim.
Hayır oğlum, yoğun lan.
Çok güzel.
Şeker. Oğlum
Baksana. Yeşilli. Bir de böyle değişik rengi ya. Çok severim böyle şeyleri. Güzel.
tarz olarak da farklı olduğu için bu birinci sırama gelir. Bak tiramisu birinci sıram olmaz.
Kesinlikle gelir. Yo, bence tiramisu kulvarında bence birinci sırada bu arada.
Ama bu olur. Ya iyi olabilir. Ama bence bu daha iyi. Ya her şeyde zıt olma oğlum. Adam gibi bir kere bence bu daha güzel aşkım.
Tamam, bu da güzel. Tamam, bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bu da güzel, tiramisu da güzel.
Gerçekçi konuşacağım biraz.
Tiramisu'nun hakkını yemeyelim.
Tiramisu da kötü demiyorum.
Lütfen.
Ama şunu bence iki kişi yiyebilir. Normal iki insan şunu bence tek kişi yiyebilir. Yani.
Yani
Tek kişilik abi bir porsiyonu iki kişi yiyebilir diyorum. Bu tek yiyelim diyor.
bir tat seven insan varsa tek başına gayet de yer.
Lan benim hayvan gibi adamım. Ben bile diyorum ki yeter diyorum insana.
Ben yerim ama.
Sen manyak mısın? Sonra göbeğim oluyor diyor. <clears throat>
Buraya gene koymayacağım.
Kırpacağım.
Evet.
<laughs> Kır.
Kendi göbeğine bak.
Burayı kırpma.
Kırpmayacağım.
Sonra yiyor yiyor böyle niye göbeğim var diyor.
Düz yemeden nasıl demeyeyim? Şey yapayım, yorumlayayım.
Hı, hı. Sonra da göbekli göbekli geziniyor ortalıkta. Ağlıyor. Hı, burayı kırpmayacağım ama.
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen fikirlerini beyan etsene biraz.
Ha sen de yiyeceksin değil mi o sırada? Ama tatlıyı ben seviyorum.
Ben sevmiyorum ben. <laughs>
Fikirlerimizi izah etmek gerekirse Serhat yerken bence iki yediğimiz tatlıda da 10 üzerinden 10 veriyorum ben.
Hı hı.
Sen kaç verirdin?
Bu tiramisu 7 eder.
Eder değil mi?
Yani yine bak gerçi çünkü bak bir daha geleceğim diyelim.
Benim için 10 eder. Çok güzel. Pamuk gibi ya.
Bunu yerim.
Ama işte bu gene senin tiramisu sevmemenden kaynaklı.
Tiramisu da evet benim tarzım olmadığı için.
Ben yiyebilirim mesela. O kadar böyle tatlı bir şeyler yemiyorsam, kahvenin yanında böyle hafif bir tatlı olsun istiyorsam ben tiramisu yerdim mesela. Bazen kızlar bilir ki biz böyle çok ağır çikolata tatlılar da istemiyoruz. Ruh halimize bağlı bu. O zaman böyle pamuk gibi tatlıyı yemek isterim yani.
Gelip gidiyorlar ya bazen.
Hı, sağ ol. O zaman hadi bitişe geçelim. Hadi bitişe geçelim.
Hadi bitişe geçelim.
Bitişe. Bitişe.
Aşkım videonun sonuna geldik.
Ben ne diyeyim? Heh,
Aşkım videonun sonuna geldik.
evet.
Videoyu bitiriyoruz.
Aynen.
Son kez ne diyelim?
Son kez ne diyelim? Bence gelip herkes Kadıköy'de bu mekanlarda denemeli.
Kesinlikle denemeli ve videoyu tabii ki de beğenip yorum atmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Hı hı. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Çünkü çok teşekkür ederiz. O zaman hoşça kalın.
Bu arada video fikirleriniz varsa bize önerebileceğiniz şeyler yorumlarda bildirebilirsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz.
Kesinlikle gidebiliriz.
O kadar.
O zaman bu kadar.
O kadar.
Hoşça kalın.
Hadi bir daha tekrardan bay bay.
Bay bay. <laughs>